Son dönemin en çok rağbet gören lezzetlerinden biri olan köfter bu yıl cep yakıyor. Köfterin ana maddesi olan üzümün geçtiğimiz Nisan ayında yaşanan zirai don olayı nedeniyle azalması köfterin fiyatının artmasına neden oldu. Geçen yıl iki yüz elli T L'den satılan köfterin kilosu bu yıl altı yüz T L'ye kadar çıktı.
Herkesin bağı üzümü çok. Yani sattığını satıyor, satmadığını değerlendirmek için köfter yapıyor. Çünkü elinde kalmasını istiyor. Öylelikle köfter yapıyor. Bunun ana maddesi de üzümün çiğneniyor, haşlanıyor, duraltılıyor. Üzümün suyuyla yapılıyor. Pekmezi değil, köfter yapılıyor. Aynı şırayla pekmez de yapılıyor. İki günde hazırlanır. İki günde hazırlanır ama en az on günde kurur.
Köfterin yapım sürecini de anlatan Ericek, kıvamını tutturmak için nişasta eklediklerini belirtti.
Mesela bir ölçümüz var. O ölçüye göre avucuna koyuyor kimi, kimi kiloyla koyuyor. Ben kiloyla koyuyorum. Avucuna koymuyorum. altı yüz lira.
Geçen sene ne kadardı?
Geçen sene de iki yüz elli, iki yüz iki yüz elli arasıydı.
Ee, bu sene maliyetinin bu kadar yüksek olmasını neye bağlıyorsunuz?
Sebebi ne? Üzümler yoktu. Pazarda doğru düz şey pardon bağlarda üzüm yoktu. Soğuk vurdu. Soğuktan dolayı çok üzüm olmadı. Yani en büyük bağ bizim Bahçeli'de mesela, bizim bile yeteri kadar üzümümüz olmadı.
Peki vatandaşın e, tepkisi nasıl? Yani fiyatı yüksek buluyorlar mı?
Pahalı buluyorlar. Pahalı buluyorlar bir tane.
Alım nasıl peki?
Vallahi salı pazarında o gün ben elli kilo sattım. Dediğim fiyattan altı yüzden de elli kilo aldılar. Ama burada da bir yarım kilo sattım.